Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kova burcu ve yükselen Kova burcu için on sekiz yirmi dört Kasım haftası için tarot açılım yapıyorum. Bakalım on sekiz yirmi dört Kasım haftası Boğa burcu, pardon, Kova burcu ve yükselen Kova burcu için nasıl geçiyor, neler görünüyor? Evet, Kova burcu niyet ediyorum, yükselen Kova burcu niyet ediyorum, abonelerim niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Evet, bakalım Kova burcu bu haftaki sağlık durumu ve enerji. Bakalım önemli bir olay var mı? Varsa nedir? Ee, güç kartı. İnan ki bak güç kartı, güçlüsünüz, enerjisiniz. Bak bu hafta gerçekten bir güç, e, üzerinizde bir güç dalgası var. Kupa ikilisi, ermiş kartı. Bak sağlık konusunda arkadaşlar biraz nerede sıkıntılar olabilir? Dediğim gibi nerede sağlık sorunlar olabilir? Birazcık belki ciğer ya böbreklerde bak olanlar, bak kronik hastalığı olanlar varsa bu konuda dikkat etmeniz gerekir. Ne demek, ne, ne yapacaksın? Vücudu için kendinize ve vücuduyla için uyumlu olacaksınız. Ne demek? Bir şey varsa sizin için bir yasaklar varsa bunları bu hafta bu yasakları yemeyeceksiniz, içmeyeceksiniz. Ermiş kartı ayrıca hmm, biraz bu hafta çok fazla düşünüyorsun görüyorum. Enerji öyle olarak bak. Evet, sağlık olarak güçlüsün. Vücudu dirençli. Ama biraz enerji olarak buradan görüyorum. <laughs> Sanki her şeyden bir uzaklaştım, uzaklaşmak istiyorsun. Biraz yalnız zaman geçirmek istiyorsun görüyorum seni. Bakalım önemli bir olay. Asa beşlisi ya sınav ya da sınav arkadaşlar. Sınav ya da mülakat olabilir. Ama bu konuda dikkat edin. Rakipleri çok güçlü. Rakipleri çok güçlü bak. Ve bu sınav bak kılıç üçlüsü bu ne demek? Bir hayal kırıklığı olabilir. Onun için ne yapacaksın? Bu hafta bir sınava, bir mülakata giriyorsan rakiplerden sen daha güçlü olacaksın. Rakipleri sen eleyeceksin. Rakipler üzülecek. Sen üzülmeyeceksin. Onun için bu konuda iyi hazırlan. Bir sınav varsa bak sakın ihmal etme. Çünkü rakipler güçlü. Ayrıca bak sınavınız, mülakatınız yoksa ya da bir toplantınız yoksa bu hafta Kova burcu bir yerde suçlama geliyor. Bir yerde sana suçlama geliyor. Haksız yerde yürüyorlar. Ve bak kalp, e, kalp kırıklığı. Birileri seni haksız yerde kalbi kırabilir. Bu konuda dikkat edin. Dikkat edin. Ya da çalışıyorsa bak. Çalışıyorsa bir denetleme olur.
Ve bu denetleme e, bazı bir sorunlar buluyorlar. Ve bu sorunlar seni suçluyorlar bak. Aslında senin suçu değil ama seni suçluyorlar. Onun için kendini savunman gerekecek. Sona kadar savunacaksın. Ne olursa olsun sona kadar savunacaksın kendini. Böyle bir durum görünüyor. Kimse bak senin bak haksız yerde suçlamasına izin vermeyeceksin. Kırmaya izin vermeyeceksin bak. Kırılan sen değil, e, seni sana yürüyen, sana suç, seni suçlayan ve seni rakibi olsun. Güçlü olacaksın. Bak güç kartı. Güç kartı burada. Cesaretli olacaksın. Ne olursa olsun seni kimse kırmamaya izin vermeyeceksin. Sona kadar savunacaksın kendini. Çözüm senin elinde. Bir konuya açıklık getirilecek. Bir konuya. Aynı zamanda mülk sahibi olmak, finansal konularla ilerleme. Bak finansal konuya ilerliyorsun ve ilişki seviye artı atla, atlayacağını gösterir. Sevdiğin kişi için değerli ve kıymetlisin. Sevdiğin bir kişi varsa bu kişi senin, sen onun için değerli ve kıymetlisin. Aynı zamanda da finansal konularda yatırımlar ve kazançlar gösterir. Evet, bu hafta finansal konularda güzel bir hafta gösterir. E, yatırımlar ve kazançlar gösterir arkadaşlar. Hmm, asil erkeği koruyup kolaya kollamak, babacan tavırlar, güçlü bir kişilik her zaman da senin yanında olacak. Evet, asil bir erkek, böyle babacan tavırları gösteren bir erkek var. Bu hafta bu kişi sana yardımcı olacak. Belki finansal konularda yardımcı olacak, belki başka bir konuda destek çıkacak. Bakalım bu, bu kral, bu asil erkek kimdir sizin için? O erkek, güçlü erkek yüzünden ilişki zarar görüyor. Hmm. Bak, güzel bir şey. O erkek ve kral. Aslında hayatında bir erkek vardı. Var. Belki sorumsuz bir kişiydi. Bu belki partnerin, sevgilin ya da eşi olabilir. Sorumsuz bir kişi. Ama ilginç bak, kral o erkek yanında çıkıyor ve kartlar ne açıklama veriyor size? Ve diyor ki bu kart o erkek kartın yanına düşerse o kişi olgunlaşacak diyebiliriz diyor. Hayatınızda bak öyle bir sorumsuz bir kişi varsa o kişi olgunlaşacak arkadaşlar. Ve belki gelecek, bu, bu belki çocuğunuz olabilir. Ve inan ki geleceğine dair o kişi inanılmaz bak size destek çıkacak.
Evet, böyle bir durum. Şimdi bakalım Kova burcu hmm, ilişki durumunuz. İlişki hem bekar hem evli hem ilişkisi olanlar için ayrı ayrı yorumlar yapıyorum. Bu hafta ilişki durumu. Ve arkadaşlar baktırmak istediğin kişiye o kişiyi aklına getir. Bakalım ikiniz için kartlarımız neler söyleyecek. Baktırmak istediğin kişiye aklına getir. Bu kim olursa olsun. İster ilişki yaşa, ister yaşama. Bakalım o aranız bu kişi, bu kartla sizin için neler söyleyecek. Tabii beş kart çekiyorum. Belki herkes, hepsi senin için olmayabilir. Bak hepsi senin için olmayabilir. Belki senin için bir mesaj, mutlaka bu beş kart içerisinde sana bir mesaj buradan geliyor arkadaşlar. İlişki, Kılıç Kralı. Kılıç Kralı görüyorum. Hmm. Bu hafta stres görüyorum artık. İletişim zor bak. Ee, ilişki konusunda stresli bir hafta geçiyor. Kılıç Kralı, hayatınızda öyle bir narsist insan var görüyorum. Kılıç Kralı bak soğukkanlı, size bağırıp çağıran bak hava enerji. Ve ondan sonra bak sonra kurban pozisyonu, kurbana oynayan bak böyle bir oyuncu bir kişi hep size bak haksızlık yapıyor, bağırıp çağırıyor, baskı yapıyor. Bütün kararlar o veriyor. Ondan sonra kurban e, psikolojisi oynuyor sana. Belki pişman oluyor sana. Ve bütün bundan dolayı e, neden bunu yaptı? Seni suçluyor. Bundan dolayı sen suçlusun diyor. Biraz zor bir hafta. Böyle bir insanlar varsa hayatınızda biraz zor geçecek bir hafta. Özellikle iletişim, böyle insanlarla anlaşmak zor olacak. Bunlar her zaman haklı. Evet, baskı yaptığın bak belki haklı ispatlamak için baskı da yapar. Seni kontrol etmek baskısı yapar. Bakıyor ki baskı buradan o kadar manipüle, baskı buradan e, etkili olmadı. Ondan sonra kurban pozisyonuna giriyor. Seni bak zayıf noktaları biliyor. Nasıl seni manipüle etmeyi biliyor. Evet, aklındaki kişiyle ilgili kimin düşündüğünü, geleceğine dair bir planları yap. Bak bir mesaj mutlaka size buradan geliyor. İlişki, ilişkinizden sizden gizlenen durumları var. Bak ilişkinizden sizden gizlenen durumu var. Bir şey gizliyor sende. Bu hafta yeni biriyle tanışıyorsun. Sorumlulukları az ağır basıyor.
Ateş, aşkın ateşi size kuşatacak. Aşkın ateşi. Arkadaş ve çevre etkisi. Evet, aşkın ateşi ne demek? Bir aşk var aranızda, bir araya geldiniz. Aşk ateşi size satıyor ama ayrıca arkadaş çevresi çok fazla etki oluyor. <clears throat> Aklındaki kişi arkadaşları çok düşkün gibi görünüyor. Ya da bak burada hala dediğim gibi olgulaşmamış. Aklındaki kişi olgulaşmamış olabilir. Hala eğlenmek istiyor. Arkadaşlar zaman geçirmek istiyor. Ama unutma, olgunlaşacak o kişi. Ve ar, e, şey sorumluluklar ağır basıyor ya, tekrar buradan görüyorum. Hala belki çocuksu, çocuksu davranışları var. Onun için bazı sorumluluklar ağır basıyor. Bak olgunlaşacak, bekleyin. İşiniz, bakalım para durumu. İşler, işler bakalım, işler. Bir sonuç. Arkadaşlar bir şey çevreyle ilgili bu hafta görüyorum. Meslektaşlar çalışıyorsa meslektaşlarınızla anlaşmanız da zor olacak gibi görünüyor. Ve bir şey sonuna geldi. Bir şey sona geldi. Ve yeni bir şey başlıyorsunuz. Bu da bir şey, yeni şey başlamak için size ağır geliyor gibi görünüyor. Zorlanıyorsunuz. İş konusunda bu, bu hafta biraz kaos görünüyor. Özellikle iletişim kurmak, kurmaya zorlanacaksınız bak. Size burada ne söyleyebilirim bak. Kimse bu hafta kimse içerisinde tartışmalar ve anlaşmazlıklar içerisine girmemeye çalışın. Evet, rakip çok, çekinmeyen çok bu hafta. Dediğim gibi sen de iyi olmaya çalışacaksın. Dünya kartı bu şeyi bitirmek gerekecek gibi görünüyorsun. Buna biraz zorlanacaksın ama yapabilirsin. Para konusunda bolluk bereket görüyorum. Şeytan karısı, şeytan kartı. Evet, şeytan kartı para geliyor arkadaşlar. Para sizi seviyor Kova burcu. Bu hafta para sizi seviyor gibi görünüyor. E bu şeytan bak bolluk bereket ama şeytan kartı bu birazcık dediğim gibi yasal olmayan para, faizle gelen para, ne bileyim. Kolay kazanan para. Bak kolay kazanan para burada bu hafta Kova burcu şansı var. Bolu bereket getirebilir. E, ayrıca bak birazcık Kova burcu şeytan kartı var. Parayı yanlış yönetiyorsun gösterir.
Ne demek? Çok fazla israf ediyorsun parayı. İsraf ediyorsun. Gereksiz yerden harcıyorsun. Bunun bu konuda birazcık düşünmen gerekir. Evet arkadaşlar, açılımımız sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.